Bugün sizlere birçok videoda gördüğünüz animasyonlu sosyal medya iletilerini nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Yan tarafta çıkan örnekte de görebileceğiniz üzere Hasan abinin kanalında ne kadar renk kattığını görebilirsiniz videolarımıza bu animasyonlu sosyal medya iletilerinin. Şimdi bugün gelin de hep beraber nasıl yapabileceğimizi öğrenelim. Herkese keyifli seyirler dilerim. Intro gelsin. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlemlere herhangi bir harici program kullanmadan, Photoshop, After Effects gibi programları kullanmadan PowerPoint üzerinden yapacağız. Herkesin bilgisayarında Adobe programları olmayabilir. Bu yüzden Office programlarından PowerPoint ile anlatmaya karar verdik çalışmamızı. Adobe programları ile de nasıl tasarımlar yapılabileceğinizle ilgili ilerleyen zamanlarda kanalımızda çeşitli videolar gelecektir. Dilerseniz o videolara göz atarak bu konuda bilgi sahibi olabilirsiniz. Bizi takipte kalın diyerek videomuza başlıyoruz arkadaşlar. İşlemlerimizi yapmaya başlamadan önce ise arkadaşlar size tasarımımızın bitmiş halini göstermek istiyorum. Genelde benim videolarda da aktif olarak kullanmış olduğum tasarım bu şekilde bir tasarım arkadaşlar. Sade bir tasarım kullanmaya özen gösteriyorum. Ancak siz kendi hayal gücünüze göre bu tasarımı şekillendirebilir ve çeşitlendirebilirsiniz. Ben 4 tane sosyal medya platformunun sosyal medya animasyonunu kullanıyorum. Çünkü genelde bu 4 platformu aktif olarak kullanıyorum. Şayet sizin kullandığınız platform sayısı fazlaysa bu videodan sonra siz de platform sayısını arttırarak dilediğiniz kadar sosyal medya animasyonu üretebilirsiniz arkadaşlar. İşlemlere geçmeden önce son bir şey daha söyleyecek olursam, dileyen arkadaşlar için şayet sıfırdan sosyal medya animasyonu yapmak istemiyorsanız ben normalde videonun altındaki açıklama linklerinden de indirebileceğiniz üzere bir tane tasarım yapmıştım size. Bu tasarım sade bir tasarım arkadaşlar. Kendi kanalınızın ismini sadece tasarıma girmeniz yeterli. Bütün animasyon efekti olsun, her türlü renk, stil, design olsun. Her şeyi tasarımını yapmış bulunmaktayım. 9 tane sosyal medya platformunun animasyonunu yaptım. Bu platformlar olabildiğince en aktif kullanılan ve en popüler olan platformları seçmeye gayret gösterdim. Dileyen arkadaşlar videonun altındaki açıklamalardan direkt ben bu şablonu indirerek şu şekilde kendi kanalınızın ismini de girerek kullanmaya başlayabilirsiniz hazır bir şekilde arkadaşlar. Şimdi biz sıfırdan yapmak isteyen arkadaşlar için işlemleri nasıl yapabileceklerini göstermeye başlayalım. Öncelikle boş bir PowerPoint sayfası açmanız lazım arkadaşlar. Şuradan PowerPoint'i bilgisayarımızdan girerek açıyoruz.
Açtıktan sonra şuradan boş sunu sayfası diyorsunuz ve şu şekilde bir pencere açılıyor. Bu pencereyi tamamen boş hale getirmek için şuradaki slaytlar, düzen ve boş seçeneğini tıklayarak sayfayı tamamen boşaltmanız lazım. Daha sonra ise sayfanın boyutunu ayarlamanız lazım. Bunun için de tasarım kısmına gelerek şuradan slide boyutu seçeneğini seçmeniz lazım. Slide boyutu seçeneğini geniş ekran 16'ya 9 olarak seçmenizi tavsiye ederim. Niye 16'ya 9 oranında seçiyoruz peki? Çünkü YouTube videolarının oranı 1920 x 1080 piksel genişliğine sahiptir. Bu da 16:9 geniş ekrana tekabül etmektedir. O yüzden buradan geniş ekranı seçmeniz lazım. Şayet PowerPoint sürümünüz eski ise ve bu seçenek çıkmıyorsa şuradan özel slide boyutu diyerek manuel bir şekilde sayfa boyutunuzu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Biz güncel bir sürüm kullandığımız için buradan geniş ekran seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra çalışacağımız sayfanın arka tarafını biçimlendirmeniz lazım. Arka planı şuradan biçimlendir diyorsunuz sağa tıklayarak. Sonra şuradan düz dolguyu seçerek renk seçeneğini ise koyu bir yeşil renk olarak seçiyorum. Ancak bu yeşil rengi illa siz seçmek zorunda değilsiniz. Farklı bir renk de seçebilirsiniz. Bu çok önemli bir şey değil. Video edit programında zaten bütün ayarlamaları yapacağımız için burada istediğiniz rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar sosyal medya logomuzu buraya getirmemiz lazım, üzerinde çalışacağımız. Ben video öncesinde sosyal medya logolarını masa üstüne hazırlamıştım. Ancak öncelikle sizin bu sosyal medya logolarını bilgisayarlarınıza indirmeniz lazım çalışmaya başlayabilmek için. Bunun için de Google'a geliyorsunuz. Google'a örneğin ben Facebook'la çalışacağım. Facebook ikon PNG diyerek aratıyorsunuz. Görsellere gelerek PNG formatındaki Facebook logosunu indiriyorsunuz. Şayet PNG formatında indiremezseniz de sorun değil. Onu isterseniz Photoshop bilgisayarınızda yüklüyse Photoshop'tan PNG haline getirebilirsiniz. Yani arka tarafını şeffaflaştırıp transparan özelliği kazandırabilirsiniz. Ya da şimdi göstereceğim siteden otomatik bir şekilde arka temayı şeffaf özelliği kazandırabilirsiniz. Remove BG ismi verilen bu site arkadaşlar bir fotoğrafın arka tarafını saydamlaştırmamıza yarayan bir site. Bu siteyi de kullanarak ikonun arka temasını rahat bir şekilde şeffaflaştırabilirsiniz. Ben bu siteyi bir önceki videom olan abone ol animasyonu nasıl yapılır videosunda da göstermiştim. Dileyen arkadaşlar yukarıki kartlar bölümünden o videoda göz atabilirler arkadaşlar. Bunu da gösterdikten sonra bilgisayarımıza indirdikten sonra sosyal medya logomuzu, diyelim ki biz kare biçimde indirdik sosyal medya logomuzu. İsteyen arkadaşlar bunu bu formatta da kullanabilirler kare olarak. Ancak Daha şu şekilde göze hoş gözükeceğini düşündüğüm için ben yuvarlak bir tasarım kullanmayı tercih ettim arkadaşlar. O yüzden bu hale nasıl getirebileceğinizden bir de bahsedebilirim. Gene yüklü olan arkadaşlar Photoshop üzerinden de her türlü ayarlamayı yapabilirler. Ancak bilgisayarınızda Photoshop yoksa şu siteyi kullanarak, imageonline.co ismi verilen siteyi kullanarak da fotoğrafı o şekilde yuvarlak bir çerçeve içerisine sığdırabilirsiniz. Bu site sadece bu işlemi yapmaya yaramıyor. Birçok farklı seçeneğe de tasarım yapmamıza da olanak sağlıyor. Başka bir videoda hatta bu siteyle ilgili de bir içerik hazırlamayı düşünüyorum ileride. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi bu sitenin bir uygulamasıyla göstermek istiyorum nasıl yapabileceğinizi. Yuvarlak bir çerçeveye alabileceğinizi. Logoyu seçiyorsunuz, kare şeklindeki formatı. Şuradan uygun bir boyutlandırmayı yaptıktan sonra Crop Circle seçeneğini bir kere tıklayarak görmüş olduğunuz şekilde logomuzu yuvarlak bir çerçeve şeklinde bilgisayarımıza şuradan Download Image diyerek kaydediyoruz arkadaşlar. İnternet sitesiyle yapabileceğimiz şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şimdi biz tekrar burada dönecek olursak şu çalışacağımız logoyu CTRL-C diyerek buradan kopyalıyorum ve PowerPoint üstüne gelerek CTRL-V olarak tekrar yapıştırıyorum çalışma sayfamızın üzerine. İdeal bir boyuta getirdikten sonra sayfanın nerede çıkmasını istediğim, yani sosyal medya animasyonun sayfanın neresinde çıkmasını istediğimize karar veriyoruz. İsterseniz bunu ortada çıkartabilirsiniz. İsterseniz sol tarafta, isterseniz sağ tarafta, size kalmış tamamen yeri. Ben genelde videolarda sol alt köşede çıkmasını tercih ediyorum hani sosyal medya animasyonun. Size de bunu öneririm. Daha böyle göze hoş gözüktüğünü düşünüyorum. O yüzden burada konumlandırma yapabilirsiniz. Daha sonra ise arkadaşlar şimdi kanalımızın isminin yazılacağı bir katman yapmamız lazım. Katman diyorum çünkü ben burada çift bir katman yapmayı düşünüyorum. Öncelikle logomuz gelecek. Logomuz geldikten sonra katmanımız gelecek ve katmanımızın üstüne de kendi kanalımızın isminin yazılmış olduğu ikinci katman gelecek. Ve bu işlem bu şekilde devam edecek. Bu tasarımı peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradaki giriş ekranına gelip çizim seçeneklerine, çizim araçları kısmına geldiğinizde birçok farklı tasarımda şekil çıkmaktadır. Siz kafanızdaki hayal gücünüzü de kullanarak istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış ama ben sade bir tasarım yapacağım diyorsanız size şuradaki 3 seçeneği öneririm. Dikdörtgen veya oval veya şu şekilde göreceğiniz üzere köşeleri yuvarlatılmış şekildeki bir dikdörtgen seçeneğini seçebilirsiniz. Ben burada köşeleri yuvarlatılmış dikdörtgeni seçiyorum ve şu şekilde tasarım sayfama konumlandırmasını yapıyorum. Daha sonra konumlandırmasını yaptığımız bu tasarımı şu şekilde oranlayarak logomuzun biraz içine girecek şekilde konumlandırıyoruz. Şimdi ise iki katman oluşturacağız. Yani iki katman kazandırmak istiyorum demiştim. Bu yüzden CTRL ve Shift tuşlarını aynı anda basarak yukarıya doğru çekerek buradaki çerçeveyi ikinci bir katman özelliği daha kazandırdık. Şimdi ise şurada görmüş olduğunuz ikinci katmanı sağ tık en arkaya gönder diyerek logonun arkasına yolluyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle renk düzenlemelerini yapalım. Renk düzenlemelerini yapabilmemiz için bu arka taraftaki ikinci katmanın üstüne sağ tık diyerek buradan biçimlendirmesi, yani şekil biçimlendir diyerek şöyle bir sayfaya geliyor. Bu sayfada ise arkadaşlar gradient dolgusunu seçmek istiyorum. Gradient dolgusunu seçerek renk geçişleri çalışmamıza eklemek istiyorum. Şu şekilde gradient duraklarını ayarladıktan sonra ve açıyı da burada 0 olarak ayarladıktan sonra renk kısmına geliyorum. Renk kısmından renk damlalığı ismi verilen seçeneği bir kere tıklıyorum. Şurada bir numaralı kısım seçiliyken Facebook'un en koyu kısmını tıklayarak bir kere seçiyorum. Sonra 2 numaralı kısma geliyorum. Gradient durağında. Buradan gelen renk damlalığını seçiyorum ve şuradaki renk kısmını seçiyorum. 3 numaralı kısma geliyorum. Tekrar renk durağını seçiyorum. Bu sefer biraz daha açık bir mavi tonunu seçiyorum. Ve son kısma da gelerek en açık renk şeklinde tıklayarak tamamen bir hani renk geçişi ortamı oluşturmaya olanak sağladım. Şimdi ise arkadaşlar bir de buradaki çizgi kısmına gelerek çizgiyi yok olarak seçerseniz çok güzel bir şekilde çalışmamızı yapmış olacağız. Aynı işlemi bir numaralı kısım için de uygulamamız gerekmektedir. Burada ilk başta çizgi yok diyorsunuz arkadaşlar. Dolgu olarak düz dolgu seçilebilir. Çünkü buraya isim yazmamız gerekiyor. Kanalımızın ismi yazılacak. Buradan beyaz rengi seçiyorsunuz. Ve buradaki renk ayarlaması bu kadar. Şimdi buraya kanalımızın öncelikle ismini yazmamız lazım. Bunun için giriş kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan renk seçeneğini siyah olarak seçelim. Renk yazı boyutu olarak 28'i ve yazı stili olarak ise Arial Black ismi verilen yazı stilini seçerek kanalımın ismini yazıyorum. Bu şekilde kanalın ismini de yazıyorum arkadaşlar. Siz buradaki boyutlandırma, yazı stili, renk stilini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış.
Şimdi ise arkadaşlar bizim bu görmüş olduğunuz tasarıma bir animasyon kazandırmamız gerekmektedir. Peki bu animasyonu nasıl yapacağız? Öncelikle logoya bir animasyon efekti kazandırmamız lazım. PowerPoint üzerinden animasyonlar seçeneğine bir kere geliyorsunuz. Şuradan animasyon ekle seçeneğini tıklayarak bir sürü animasyon seçeneği var. Ancak diğer giriş efektleri derseniz bu seçenekleri biraz daha arttırabilirsiniz. Buradan ben tekerlek seçeneğini gene seçmek istiyorum ve tamam diyorum. Her animasyonun bir giriş efekti varsa aynı zamanda bir de çıkış efekti olması lazım. O yüzden giriş efektini seçtikten sonra animasyonun bir de çıkış animasyonu eklememiz gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. İster buradan seçebilirsiniz, ister buradan diğer çıkış efektleri diyerek buradan daha fazla seçebilirsiniz ama hangi giriş efektini kullandıysanız aynı çıkış efektini kullanmalısınız uyumlu olması için. Buradan tekrardan tekerleği tıklıyorum ve tamam diyorum. Sonra şuradaki ismimizin, kanalın isminin yazılı olmuş olduğu kısma geliyorum. Ve buradan da giriş şuradan ekleyelim. Mesela buradan süpür animasyonu var. Süpür animasyonunu ekliyorum ve soldan sağa doğru gelmesini istiyorum. Aynı şekilde bunun bir de çıkış animasyonunu eklemem lazım. Buraya geliyorum ve bu sefer de sağdan sola diyerek yok olmasını istiyorum. Aynı işlemi ikinci katmanımız için de yapıyoruz. Buradan süpür animasyonunu seçiyorum. Soldan sağa gelsin. Aynı şekilde seçiliyken animasyon ekle. Çıkış animasyonu da gene süpürü seçerek bu sefer de sağdan sola, sağdan sola diyerek yok olmasını istiyorum arkadaşlar. Animasyonlarımızı ekledikten sonra şuradaki, burada şu pencerede bu işimiz bitti. Animasyon bölgesi kısmını bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere tümünü yürüt dediğimiz zaman çok dengesiz bir şekilde animasyonların gelmiş olduğunu görebilirsiniz. Bizim şimdi bunun sıralamasını ve zamanlamasını yapmamız lazım. Öncelikle bir numaralı kısım olarak logomuzun gelmesini istiyoruz. Logomuz geldikten sonra ikinci katmanımızın gelmesini istiyoruz. Bu yüzden şuradaki kısmı logonun hemen arkasına getiriyoruz ikinci katmanımızı. İkinci katmanımız geldikten sonra ise kanalımızın adının olduğu kısım gelmeli. Bu yüzden de ikinci katmanın arkasına kanalımızın adının olduğu kısmı getiriyoruz konumlandırmada. Daha sonra ilk başta kanalımızın adının yok olması lazım. Gözükecek yok olurken. O yüzden şuraya 5. katman, arkasına ikinci katman ve son olarak da dördüncü resmin, yani en sonunda logonun yok olması lazım. O yüzden de logoyu da en arkaya koyuyoruz ve bu şekilde konumlandırılmasını, sıralamasını yapıyoruz. Şimdi işte buna bir zamanlama eklememiz lazım. Bunun için ise şuradaki zamanlama kısmına gelerek arkadaşlar başlangıç, süre ve gecikme, bu üç kısımda bir ayarlama yapmamız gerekiyor. İlk kısımda başlangıç kısmını tıklatıldığında seçeneği bırakılabilir. Tıklatıldığında ilk adımda duracak. Süre olarak ise bunu bir saniyeye getirin.
Sonra ikinci kısma geldiğinizde ikinci kısım tıklatıldığında değil, bu sefer öncekinden sonra seçeneği seçilmesi lazım. Öncekinden sonra seçildikten sonra bunun süresini 75, gecikme süresini 0 olarak bırakabilirsiniz. Şuradaki dikdörtgen yani 3. satırımıza geldiğimiz zaman ise arkadaşlar bunun ise süresini gene 75, ancak bu sefer buna bir de gecikme süresi vermeniz gerekmektedir. 25 olabilir gecikme süresi ve bu sefer de öncekiyle birlikte diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere öncekiyle birlikte dedik. Ancak buna bir gecikme süresi de verelim. Şöyle 25 saniye kadar. Şimdi ise arkadaşlar şu kısımda geldiğimizde gene buraya tıklatıldığında değil de öncekinden sonra seçeneğini seçerek 75 ancak 1.25 gecikme oranı veriyorum. Şuraya öncekiyle birlikte diyorum. 75, bu sefer de 1.5 oranı veriyorum ve son olarak kısma da 1 oranı vererek öncekinden sonra seçeneğini tıklıyorum ve bu şekilde ayarlamalarımı yapıyorum. Buradaki zaman ayarlamaları, yani benim genelde videolarda kullanmış olduğum animasyondaki zaman ayarlaması. Dilerseniz bu zaman ayarlamasını siz kendinize göre de değiştirebilirsiniz. Şimdi şuradaki birinci katmanımızı şu şekilde indiriyoruz aşağı. Arkadaşlar Shift'e ve sol klike basarak daha sonra ise birinci katmanımızı logonun arkasına yollayacağız. Sağ tık diyoruz. Buradan arkaya ama en arkaya değil bir arkaya gönder diyerek logonun arkasına alıyoruz. Şimdi bütün işlemler tamam. Ön izlemede bir kontrol edelim ve animasyonumuz doğru bir şekilde çalışıyor mu bakalım. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir sıkıntı olmadan animasyonumuz çalışıyor. Bunun süresini siz kendinize göre de ayarlayarak daha hızlı, daha yavaş, daha uzun süre görünmesini ekranda bunun gibi seçeneklerin ayarlamasını yapabilirsiniz. Şimdi PowerPoint'te işimiz bitti. Bunu bir de bir videonun üstüne nasıl ekleyebileceğimizi bakalım beraber. Öncelikle bilgisayarımıza çalışmamızı eklememiz lazım. Bunun için şuradan dosya, farklı kaydet diyorum ve ben masaüstünü seçiyorum. Kaydederken burada istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Mesela ne diyelim? Çalışma diyelim. Kayıt türü burası çok önemli. Burada PowerPoint dosyası formatı değil de MP4 formatında bilgisayarınıza kaydetmeniz lazım. Yani şunu seçeceksiniz ve kaydet diyeceksiniz. Bu işlem bilgisayarınızın hızına ve kullanmış olduğunuz veri boyutuna göre değişmektedir. Bekleyelim kayıt işleminin bitmesini.
Alt taraftaki bar dolunca görmüş olduğunuz üzere doldu ve bilgisayarımıza kaydımız tamamlandı. Şimdi bu sayfayı kapatabiliriz. Bu çalışma sayfasıyla bizim işimiz bitti. Şimdi video edit programımızı açalım ama açmadan önce bir sıkıntı var mı diye tekrar bir kontrol edelim. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir sıkıntı olmaksızın çalışmamız tamamlanmak üzere. Bir edit programı kullanmanız lazım. Ben genelde Camtasia kullandığım için Camtasia'yı açıyorum. Camtasia'yı açtıktan sonra öncelikle bir tane video seçelim bilgisayarımızdan ve onun üzerine animasyonumuzu ekleyelim. Ben mesela şu videoyu seçeyim. Ve tekrar buradan bir de videonun üzerine ekleyeceğimiz sosyal medya animasyonumuzu ekleyelim. Şu çalışmayı ekleyelim mesela. Önce videomuzu alıyoruz. Şuraya konumlandırıyoruz. En altı getirelim. Çalışma sayfamızı animasyonumuzda videonun neresinde görünmesini istiyorsanız oraya konumlandırıyorsunuz. Genelde videonun başlangıcında, ortasında ve sonunda animasyon çıktığı için ben videoda olduğumuz için başlangıca konumlandırıyorum. Şimdi mesela video başladı, başladı, şu şekilde başladı, aktı. Animasyon kısmına geldi. Bakalım nasıl olacak?
Bugün sizlerle beraber 2017
Görmüş olduğunuz üzere animasyon çıkıyor ancak arka taraftaki görüntü maalesef yeşil ekrana bürünüyor. Şimdi biz bu yeşil kısmı nasıl yok edeceğiz? Bunun için ise arkadaşlar Camtasia'daki Visual Effect ismi verilen kutucuğa geliyorsunuz. Buradan Remove Color ismi verilen seçeneği alıp animasyonun üzerine ekliyorsunuz. Videonun üzerine değil, animasyonun üzerine ekleyeceksiniz. Şuradaki tolerans oranını 25, ben genelde 25'te kullanıyorum. 25'e ayarlayın siz de bence arkadaşlar. Yani 35'i geçmesin arkadaşlar. Çünkü tolerans oranı ne kadar artarsa bozulma o kadar fazla oluyor. O yüzden ben genelde 25'te ideal olarak kullanıyorum. Sonra buradan color seçeneğini tıklayarak şuradaki damlacık seçeneğini seçiyorsunuz ve bir kere arka temaya basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere videonun üzerine animasyon bu şekilde rahat bir şekilde eklendi. Şimdi videomuzu başlatalım ve herhangi bir sıkıntı olup olmadığını bir kontrol edelim beraber.
Bugün sizlerle beraber 2017 yılında çıkmış olan en iyi bağımsız yapım oyunu olan
Görmüş olduğunuz üzere animasyonumuz herhangi bir sıkıntı olmaksızın çalışmaya başladı. Buradaki tolerans oranı ister böyle aşağı çekebilirsiniz, ister sabit olarak bırakabilirsiniz ama 35'i geçmesin arkadaşlar. Dediğim gibi 35'i geçerse o zaman biraz bozulmalar olabilir arkadaşlar.
sizlerle beraber 2017 yılında
O da biraz sıkıntıya bizi düşürür tabii ki de.
herkese merhaba arkadaşlar.
Bir daha bakalım.
Bugün sizlerle beraber 2017 yılında çıkmış olan en iyi
Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir sıkıntımız yok. Bugün size bahsedeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar.
Size bir videoya nasıl sosyal medya animasyonu yapıp ekleyebileceğinizi anlatmaya çalıştım. Videoların devamını gelmek istiyorsanız ve içerikten memnun kaldıysanız kanalıma abone olmayı, videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.